Sallallahu aleyhi ve sellem Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Muhammed. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve enne hâzâ sirâtî müstakîmen fettebi'ûhu ve lâ tettebi'û subûle feteferraka bikum an sebilihi zâlikum vassâkum bihi leallekum tettekûn. Sadakallâhul azîm. Cenab-ı Allah'ın okumuş olduğum En'am suresi yüz elli üçüncü ayet-i kerimesinde işte bu benim dosdoğru yolum. Artık ona uyun, başka yollara uymayın. Yoksa o yollar sizi parça parça edip doğru yoldan ayırır. İşte bunları sakınasınız diye Allah size emreder diye ayet-i kerimede bizlere bu şekilde mesaj vermektedir. Yani burada Cenab-ı Allah bizleri Kur'an ve sünnete uymamız hususunda mesaj vermektedir. Geçmiş dönemde, geçen hafta da söylemiş olduğum gibi, suhuf halindeki verilen kitaplarda ve Kur'an dışındaki üç tane o büyük kitapta son peygamberin özellikleri bahsedildiği halde, son peygamberin Kureyş kabilesinden geleceği bahsedildiği halde, onlar özellikle Hristiyanlar, Yahudiler, Yahudiler son peygamberi kendi kavimlerinden, İsrailoğullarından geleceğini ümit ederekten hakikati bildikleri halde işte son peygamberin İsrailoğullarından gelmesini bekliyorlardı. Fakat son peygamber bir Kureyşli kabilesinden ve özellikle yetim olan bir çocuk olması hasebiyle bunu gururuna yediremediler. Fakir olan bir çocuk olması, öksüz olan bir çocuk olması hasebiyle gururuna yediremediler. Ve dediler ki Allah eğer peygamber gönderecekse biz dünyanın en zenginiyiz. Mal, mülk bakımından, işte silah bakımından, yine her türlü şeyden biz dünyanın en zenginiyiz. Allah bizim sülaleden, bizim kabileden İsrailoğullarından göndermesi gerekir dediler ve hakikati bildikleri halde nedir? Gizlediler. <clears throat> Ve Kur'an'da son peygamberin özelliklerini, yani Tevrat'taki son peygamberin özelliklerini bildikleri halde onu nedir? Gizlediler.
Yine işte ayet-i kerimede öyle diyor, kim İslam'dan başka bir yol ararsa o kendisini sapıtmıştır ve İslam'dan başka yol arayan insan kendisini sapıttığından dolayı doğru yola ulaşamaz diye başka bir ayet-i kerimede bu şekilde mesaj verilmektedir. Burada da En'am suresi yüz elli üçüncü ayet-i kerimesinde ve enne hâzâ sıratı müstakimen, yani dosdoğru yolun İslam dini olduğu, Kur'an ve sünnete olduğu, Kur'an ve sünnetten geçtiği, Kur'an ve sünnete uymayan insanların yolunu sapıttığından burada bahsetmektedir. Ve diyor ki işte burada ayet-i kerimede fettebi'uhu, yani ona uyun, Kur'an ve sünnete uyun. Nefsinize ağır gelse bile, nefsinize ağır gelse bile işte yani Kur'an ve sünnete uyun diye burada ayet-i kerimede bizlere bu şekilde mesaj vermektedir. Yine işte bu ayet-i kerimede söylemiş olduğumuz gibi Kur'an ve sünnetten başka yollara uymuş olduğumuz takdirde, özellikle geçen hafta da söylemiş olduğumuz takdirde, hele hele ben Müslümanım deyip de kendi heva ve hevesine uyan insanlar, özellikle yine grupçuluk yapan insanlar, grupçuluk yapan insanlar, bizim grup şöyle, sizin grup şöyle diye işte nedir ayrımcılık yapan insanların sonunun parça parça olacağını, mutlaka, mutlaka parça parça olacağını nedir? Ayet-i kerimede bizlere söylemektedir. <clears throat> Yani İslam'ın emirlerini biz istediğimiz şekilde değil de, istediğimiz şekilde değil de Kur'an ve sünnetin istediği şekilde biz nedir yaşamamız lazım değerli kardeşlerim. Ve yine tarih boyunca yani milyonlarca Müslümanı birbirine kenetleyip tek vücut ve parçalanmaz bir millet haline getiren İslam kardeşliğidir. İşte Mekke'den Medine'ye göç edildiği takdirde, Mekke'den Medine'ye göç edildiği takdirde, Medine'de Evs ve Hazret adında iki kabile vardı. Bunlar önceden kan düşmanıydı. Birçok savaşta savaştılar ve birbirlerine düşmandılar. Fakat Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Medine'ye göç ettiği takdirde onun sayesinde bu insanlar İslam kardeşliğine kardeş olaraktan ilan edildi ve İslam kardeşliği sayesinde nedir? Eski düşmanlıklarına son verdiler. Eski düşmanlıklarına son verdiler. Ama belli bir müddet sonra, belli bir müddet sonra bunların bu uyuşmasını çekemeyen münafıklar, yani bu daha önceden düşman olup da İslam sayesinde kardeş olan, birbirlerine ihtiyaçlarını gideren, birbirlerini Allah için seven bu iki kabilenin bu yaşantısını çekemeyen münafıklar bunların aralarını açmak istedi. İşte Evs ve Hazret kabilesinden olan bazı insanlar bir yerde otururken Şaş bin Kays adındaki azılı bir münafık onların arasında fitne fesat sokmak istedi ve onların geçmişteki yapmış oldukları hataları söylemeye başladı. Onların geçmişteki yapmış oldukları o düşmanlıkları, yapmış oldukları savaşları anlatmaya başladılar. Bu iki samimi kardeşler, yani bu, bu iki grup samimi kardeş olduğu hakkında bu münafığın, yani bu Şaş bin Kays adındaki münafığın bu sözlerinden dolayı eski yaraları tazelediler. Birbirleriyle işte o kardeşliği unutup kavga yapmaya başladılar. Ve Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bunu duyduğu takdirde dedi ki, ey Müslümanlar topluluğu, bu yaptığınız nedir? Allah sizi İslam ile hidayete erdirdikten sonra ve sizi küfürden kurtarıp kardeş yaptıktan sonra yine küfre mi dönmek istiyorsunuz? Diye Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bu şekilde nasihat etti. Hemen birden kendilerine geldiler. Yine eski o hataları unuttular. Kardeş olmaya devam ettiler. <clears throat> Ve günümüzde de öyle değil mi değerli kardeşlerim? Yani daha önce de söylemiş olduğumuz gibi herkes karakterini yaşayacak. Kafirler karakterini yaşayacak. Münafıklar karakterini yaşayacak. Müslümanlar karakterini yaşayacak. Hani insan grubu dört gruptur inanç bakımından. Mümin, münafık, müşrik, kafir. Mümin Allah'a inanan, münafık iki yüzlü olan, inandığı, inanmadığı halde Müslümanlar yanına gelip de Müslümanmış gibi görürken, fakat başkalarının, kafirlerin yanına vardığı zaman kafir gibi görürken, işte müşrikler de nedir? Müşrikler de hem Allah'a inanan hem de Allah'a inandığı halde Allah'a ortak koşan kişi, kişiler kafirler ise nedir? Allah'ın ayetlerini açık bir şekilde inkar eden kişiler olduğunu söyledik. Herkes kıyamete kadar bu karakterini yaşayacak. Değilse herkes Müslüman olsa <clears throat> cehennemin ne anlamı var? Herkes kafir olsa cennetin ne anlamı var? Elbette ki cennet ve cehennemin yaratılışında hikmetler vardır. Cennete de insanlar girecek, cehenneme de insanlar girecek. Ancak bunun yanında işte söylemiş olduğumuz gibi geçmiş ümmetlerde olduğu gibi, yani bu Evs ve Hazreç kabilesinin arasını karıştırmak insan, karıştırmak isteyen insanlar olduğu gibi bugün Müslümanların arasında fitne fesat sokmak isteyen insanlar da var. Müslümanların arasını karıştırmak isteyen insanlar var. Asla ve asla, yani burada yani bizde yok mu? Hem camiye gelip namaz kılan, bakın hem camiye gelip namaz kılan, iki namaz kılan, iki camiye gelen insan arasını karıştırmaya çalışan insanlar var. Yani biz birilerinin demiş olduğu sözlere değil, kalbimize kulak vermemiz lazım.
Şu an iki hafta önce, iki hafta önce bilmiyorum dinleyenleriniz var mı? Bir cuma meselesi çıktı. İşte burada hutbede biz ne dedik? Yani insanların cuma namazını kılması için yardımcı olması gerektiğini Diyanet'in yazmış olduğu, yayınlamış olduğu bir hutbe. Gerek okullarda, gerekse başka yerlerde cuma namazı kılınması için kolaylık sağlanması hususunda burada bütün Türkiye genelinde o hutbe verildi. Şu an resmi yerlerde, okullarda, yani devlet dairelerinde, bu zaten sekiz sene önce falan bu kanun çıktı. Yani resmi kurumlar özellikle cuma günü, cuma günü mesai saatlerini cuma namazına ayarlamak zorunda. Bu şu an kanunen var. Bu kanunen var. Bunun yanında bildiğim kadarıyla fabrikalarda, buna benzer özel yerlerde bu kanun yok. İşte burada hutbedeki bizim söylemiş olduğumuz bu söz resmi yerlerde olduğundan dolayı, yani resmi olmayan yerlerde de işte gerek öğrenciler, gerekse fabrikada çalışan insanlar, yani eli altında eli altında işçi çalıştıran insanlar özellikle cuma günü, cuma günü yani mesailerini ona göre ayarlaması gerektiğini, bu şekilde insanlara ibadetlerden yardımcı olursa Allah'ın da o insanlara yardımcı olacağını söyledik. Ve bu bakımdan şu an işte bazı münafık demeyeyim ama dersem ağır kaçar. Bazı karakter sahibi olan insanlar, yani dedik ya karakterlerini yaşayacak. İşte var efendim <clears throat> şöyle mi olur, böyle mi olur, işte hepiniz biliyorsunuz. Yani işini yaygara vermek istediler. Herkes zihniyetini yaşıyor. Yani Müslümanlar arasına fitne fesat sokmak istiyorlar. Onun için bizler bilinçli olmamız lazım. <clears throat> Bilinçli olmamız lazım. Ve söylemiş olduğum gibi gerek cuma namazında, cuma ibadetinde, gerekse diğer ibadetlerde elimiz altında insanlar varsa onların ibadetlerine yardımcı olmamız lazım. Hatta diğer zamanlarda da o kardeşlerimizin ihtiyaçlarını nedir gidermemiz lazım. Ve yine birbirimizi Allah için sevmemiz lazım. Birbirimizi Allah için sevmemiz lazım. Daha önce de söylemiş olduğum gibi Yahudilerde birbirini Allah için sevme özelliği yok. Kim bu dünyada üstünse, mevki bakım, mevki makam bakımında kim üstünse o diğerini ezmeye çalışır. Yani ben rahat olayım da diğerleri ne halt ederse etsin. Söz, mevki makam sahibi ben olayım, başkası ezilsin. Yani Müslüman olmayan toplumlardaki özellik budur.
Mesela araştırın. İslam'daki kul hakkından dolayı İslam'daki kul hakkını araştıran birçok Yahudi, birçok kafir, birçok Hristiyan insanın Müslüman olduğuna şahitsiniz. Çünkü nedir? Ayet-i kerimede ne diyor? Yani kul hakkı diyor ki işte asla benim hakkım sana geçmesin. Yani burada hak, hukuka riayet ediyor. Yani onlardaki gibi, onlardaki gibi ben seni ezeyim de ben üste çıkayım, sen ne halt edersen et değil. Kendimizi nasıl düşünüyorsak başkasını da o şekilde düşüneceğimizden dolayı gerçekten İslam'la önceden haberi olmayan insanların bu kul hakkı meselesini duydukları takdirde birçok insanın Müslüman olduğuna şahidiz ve okumuş olduğunuz takdirde bunu da öğrenirsiniz. Ve birbirimizi Allah için seveceğiz. Birbirimize sadece kendimize dua etmekle kalmayacağız. Kendimize dua etmiş olduğumuz gibi başkaları için de mutlaka dua edeceğiz değerli kardeşlerim. Rabbim ayet-i kerimede Hucurat suresi, Rabbim Bakara suresi yüz seksen altıncı ayet-i kerimesinde ve izâ se'eleke ibâdî anni fe inni qarîb ucîbu dâveted dâ'i izâ de'âni felyestecîbû li vel yu'minû bi leallehum yerşudûn buyurmaktadır. Kullarım beni senden sorarlarsa bilsinler ki gerçekten ben onlara çok yakınım. Bana dua edince dua edenin duasına cevap veririm. O halde doğru yolu bulmaları için benim davetime uysunlar, bana iman etsinler. Kullarım, ey Muhammed kullarım beni senden sorarlarsa bilsinler ki ben onlara gerçekten çok yakınım. Başka bir ayet-i kerimede ben onlara şah damarından daha yakınım. Yani bizim anlayacağımız şekilde Rabbimiz bize şu vücudumuzun içindeki kanımızdan, nefsimizden, her şeyimizden daha yakın. Biz samimi bir şekilde Rabbimize dua etmiş olduğumuz takdirde Rabbimiz bizim duamızı duyar, işitir ve anında kabul eder. Sadece ve sadece kendimiz için değil, çünkü başka bir hadis-i şerifte duada cimrilik etmeyin diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz. Kendimiz için dua yapmış olduğumuz gibi başka kardeşlerimiz için de mutlaka nedir? Dua yapmamız lazım. Özellikle bir müminin başka kimse için dua yaptığı takdirde onun duası mutlaka kabul olunur. O zaman bizler birbirimizin affı için nedir? Allah'a karşı ve birbirimizin ihtiyaçları için nedir? Allah'a karşı dua yapacağız değerli kardeşlerim.
Ve insanları doğru yola davet edeceğiz. Kur'an ve sünnete davet edeceğiz. Hem kendimiz Kur'an ve sünnet yaşayacağız, hem de insanları o yolda davet edeceğiz. Hani biraz önce dedim ya, yani ya şu işimin arasında şu namazı bir kılıvereyim de namazı aradan çıkarayım değil. Eğer o namaz bize farzsa, biz namazı kendimize göre değil, kendimizi namaza göre ayarlayacağız. Ve birçok gündelik işlerde şu, şu an öyle. İnşallah yeri gelirse açıklarım da. Ve yine özellikle müminler olarak hani dedik ya, birbirimizi sevmek zorundayız, birbirimizin ihtiyaçlarını gidermek zorundayız. Birbirimizi kardeş olarak da bilmemiz gerekir. İşte başka bir ayet-i kerimede Rabbim Hucurat suresinde innemel mu'minûne uhvetun fe aslu beyne ahavâkum fettekullâhe leallekum turhamun. Müminler ancak kardeştirler. Öyleyse kardeşlerinizin arasını düzeltin, Allah'a karşı gelmekten sakının ki size merhamet edilsin. Biz birbirimizi geçici dünya menfaatleri için değil de birbirimizi sırf Allah için seversek, birbirimizi sırf Allah için seversek, birbirimize karşı yapmış olduğumuz ibadetlere göre değer verirsek, Allah da bizi sever değerli kardeşlerim. Bizlerin günahlarını affeder. Ama biz dünyalık geçici menfaatler uğruna, yani geçmiş dönemlerde Yahudilerde ve Hristiyanlarda İslam düşmanı olan insanlarda olduğu gibi ya ben üste çıkayım da sen ne halt edersen et dediği gibi, yani insanları dünyadaki maddi çıkarlardan dolayı alt üst edersek, onları ezmeye çalışırsak Rabbim de öbür dünyada bizi ezer. Biz işte demiş olduğum gibi Allah için birbirimizi seversek, Allah için birbirimizin ihtiyaçlarını giderirsek, kardeş olduğumuzun şuurunda yaşarsak nedir? Allah da bizi sever. Ama aksini yaparsak nedir? Bu bizim için tehlikedir değerli kardeşlerim. Ve yine Maide suresi kırk dördüncü ayet-i kerimesinde Rabbim İnna enzelne tevrate fîhâ hudâ ve nûra. Şüphesiz Tevrat'ı biz indirdik. İçinde bir hidayet, bir nur vardır.
Yahkum bihen nebiyyûne lezîne eslemû lillezîne hâdû ve rabbâniyyûne vel ahbâru bimâ istahfizû min kitâbillâhi ve kânû aleyhi şuhedâ. Allah'a teslim olmuş nebiler onunla Yahudilere hüküm verildi ve Allah Allah'a teslim olmuş nebiler onunla Yahudilere hüküm verirlerdi. Kendileri Rabbe adamış kimseler ile alimler de öylece hükmederdi. Çünkü bunlar Allah'ın kitabını korumakla görevlendirilmişler. Yani İslam gelmezden önce gerçek Yahudiler, gerçek samimi olan Yahudileri işte Allah'ın kitabını korumakla görevlendirilmişler. Ama daha önce kendi menfaatlarından dolayı nedir? Fazla detayına girmeyeceğim. Özellikle son peygamberin kendi kavimlerinden gelmediğinden dolayı birçok hakikat değiştikleri söyledik ya, işte nedir? Onlar birçok hakikati gizlediler. Ve yine فَلَا تَخْشَوْا فَلَا تَخْشَوُا النَّاسُ وَاخْشَوْنِ وَلَا تَشْتَرُوا بِآيَاتِ اللّٰهِ ثَمَنًا قَلِيلًا. Şu halde siz de insanlardan korkmayın, benden korkun ve ayetlerimizi az bir karşılığa değişmeyin. Ve men lem yahkum bima enzelallahu fe ulaike humul faizun humul kafirun. Allah'ın indirdiği ile hükmetmeyenler kafirlerin ta kendileridir. Şu halde siz de insanlardan korkmayın. Ya insanlar bana nedir değil. Ya insanların bana ne demesi hiç önemli değil. Asıl şu, şu iş yaparsam Allah bana nedir? Bu çizgide yaşamış olduğumuz takdirde bizim için insanların hiçbir şey demesi önemli değil değerli kardeşlerim. Allah'ın indirdiğiyle hükmetmeyen insanlar, Allah'ın indirdiğini inkar eden insanlar kafirlerin ta kendileridir. Allah'ın indirdikleriyle hükmetmemiz lazım. Allah'ın indirdiği ile nedir? Yaşamamız lazım. Bu ayet-i kerimeyi bazı gruplar <clears throat> kaynak olaraktan, hani dedik ya, geçen hafta da dedik, bir insanın tarikatı, meşrebi ne olursa olsun, soyu, sopu ne olursa olsun, eğer la ilahe illallah Muhammedun Resulullah diyorsa, ben Müslümanım diyorsa, İstersen bakın hiç namaz kılmasın. Ya günah ama namaz kılmamak günah ama kılamıyorum. İçki içmek günah ama alışmışım içiyorum. Zina yapmak günah ama alışmışım ne yapıyorum dediği takdirde o insanlar günahkardır ama bizim kardeşimizdir. Onların ihtiyaçlarını gidermek zorundayız.
İşte demiş olduğum gibi yani ve men lem yahkum bima enzelallahu fe ulaike humul kafirun. Şu an bazı zihniyet özellikle bu ayet-i kerimeyi kaynak alaraktan ya bu ayet-i kerimeyi hutbelerde, vaazlarda anlatamayan insanlar kafirdir diye insanları ayırmaya çalışıyorlar. Cuma namazına gelmiyorlar. Onlar herkes kendi bileceği bir şey bunlar ama yani bunlarla insanları ayrıştırmak doğru bir şey değil. Bu ayet-i kerimeleri biz bizler yeri geldiği zaman her zaman da her hutbede, her vaazda nedir? Bu ayet-i kerimeyi okumak olmaz. Ama yeri geldiği zaman gerek yani Diyanet imamları gerekse başkaları ben Müslümanım diye insanların yüzde doksan dokuzu bu ayet-i kerimeyi anlatır. Bu ayet-i kerimenin ışığında nedir? Yaşamaya çalışır, yaşamaya çalışır. Yani Allah'ın ayetlerini kalbimize yerleştireceğiz. Kalbimize yerleştirmiş olduğumuz takdirde nedir? Onunla yaşamaya çalışacağız. Yine başka bir ayet-i kerimede Maide suresi elli dördüncü ayet-i kerimesinde ey iman edenler, sizden kim dinden dönerse bilsin ki Allah onların yerine öyle bir topluluk getirir ki Allah onları sever. Onlar da Allah'ı severler. Onlar müminlere karşı alçak gönüllü, kafirlere karşı güçlü ve onurludur. Allah yolunda cihad ederler. Bu yolda hiçbir kınayıcının kınamasından korkmazlar. İşte bu Allah'ın bir lütfudur. Onu dilediğine verir. Allah lütfu geniş olandır, hakkıyla bilendir. Ya eyyühellezine amenu men yertedde minkum an dinikum fesevfe ye'tillâhi yevme fesevfe ye'tillâhi bi kavmin yuhibbûnehum ve yuhibbûneh. Yani burada diyor ki ey iman edenler, sizden kim dinden dönerse bilsin ki Allah onların yerine öyle bir topluluk getirir ki onlar İslam'ı yaşar. Biz İslam'ı yaşasak da olur, yaşamasak da olur. Hani dedik ya, her insan bu dünyada karakterini yaşar. Kafirler de, Yahudiler de, münafıklar da, Müslümanlar da bu dünyada kıyamete kadar devam edecek. Herkes zihniyetini yaşayacak. Ama bizim İslam'ı yaşamamızda Allah'ın bir ihtiyacı yok. Biz İslam'ı yaşamış olduğumuz takdirde biz Allah'ın emirlerini işte özellikle kendi çocuklarımıza, eş ve dostlarımıza anlatmış olduğumuz takdirde onlara, onların yaşantısına örnek olmuş olduğumuz takdirde kazanan biz oluruz. Değilse yani biz yaşasak da olur, yaşamasak da olur. Çünkü Allah ayet-i kerimesinde öyle diyor. Siz yaşamazsanız başka yerde İslam'ı yaşayan toplumu mutlaka ben var ederim.
Siz yaşasanız da kazanan siz olursunuz ama yaşamamış, yaşamamış olduğunuz müddetçe başka yerde İslam'ı yaşayan insanları ben var ederim. Yani bu din birilerinin işte dine balta vurmasıyla bu din ortadan kalkmaz. Birilerinin bu dinin ıı, hakikatlerini gizlemesiyle bu din ortadan kalkmaz. Nedir? Din kıyamete kadar devam edecek değerli kardeşler. Kötülükler kıyamete kadar devam edecek ama sayısı azalır ama çoğalır. İyilikler de kıyamete kadar devam edecek ama söylemiş olduğumuz gibi sayısı azalır, sayısı çoğalır. Onu şu an bilemeyiz. İşte demiş olduğumuz gibi biz yaşarsak kazanan bizler oluruz. Ve yine İslam'ın en önemli özelliklerinden bir tanesi yine Hac suresi dokuzuncu ayet-i kerimede sadece meal okuyacağım. Onlardan muhacirlerden önce o yurdu Medine'ye yerleşmiş ve imanı da gönüllerine yerleştirmiş olanlar hicret edenleri sever. Onlara verilenlerden dolayı işlerinden bir rahatsızlık duymazlar. Kendileri son derece ihtiyaç içinde bulunsalar bile onları kendilerine tercih ederler. Kim nefsinin cimriliğinden, hırsından korunursa işte onlar kurtuluşa erenlerin ta kendileridir. İhtiyaç içinde olan insanlar nedir? Gücümüz dahilinde yardım edeceğiz. Ve onları kardeş olarak da bileceğiz. Birisi bize bir sığındıysa, birisi bize sığındıysa nedir? Gücümüz dahilinde onlara yardım edeceğiz. Eğer maddi imkanımız yerindeyse maddi imkanla yardım edeceğiz. Maddi imkanımız yerinde değilse, yani yardım demiş olduğumuz takdirde bunun çeşidi çoktur. Bunu hepimiz biliyoruz. Ve yapmış olduğumuz yardımları nedir? Dünyalık menfaatler için değil de Allah için yaparsak, ya bu imkanı Rabbim bana verdiği, bu imkanı Rabbim bana verdiğinden dolayı ben de bunu Allah için, Allah için diğer insanlara yardım yapayım demiş olduğumuz takdirde nedir? Kazanan insanlar oluruz. Birbirimizi bu dünyada Allah için sevmiş olduğumuz takdirde yine kazanan insanlar oluruz. Ve yine işte birbirimizi Allah için değer verirsek, birbirimizin ihtiyaçlarını giderirsek Allah da bize değer verir ve bizim ihtiyaçlarımızı giderir değerli arkadaşlar. Fatiha.